Söyleniyor.
Eski Enerji Bakanı Sayın Berat Albayrak döneminde, ben yanlış mı hatırlıyorum?
Evet, genel müdürü o.
Gene böyle bir kara kışta elektrikler kesilip kombiler kilitlenip gene böyle biz battaniyelerin altında kalmamış mıydık?
Hı hı.
Böyle bir dönem yaşamamış mıydık? Ben böyle hatırlıyorum.
Evet.
Şimdi bunun bir benzeri böyle bir kriz olunca, doğal gaz e, stoğumuzla ilgili bir kriz yaşanınca ilk olarak dediler ki sanayicilere sizinkini keseceğiz. E çünkü herhalde konut sahiplerininkini kesemezler. Isınma problemi olacak. Artı Türkiye belki de bir erken seçim dönemine gidiyor. Bir seçim ekonomisi uyguluyorlar. Peki sonra ne oldu? Orada da başka bir öngörüsüzlük var. Onu da değerli konuğumuz Ayhan Bey anlatsın isterseniz. Hemen bir merhaba diyelim. İyi akşamlar dileyelim. Ayhan Kızıltan, iyi akşamlar efendim. Hoş geldiniz.
İyi akşamlar, iyi akşamlar. Herkese iyi yayınlar, iyi akşamlar diliyorum.
Teşekkürler ediyoruz efendim. Biz Mersin'e sık sık gidip geliyoruz. Bir dahaki sefere inşallah yüz yüze de tanışmak imkanı olur. Mersin Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Kızıltan'la beraberiz bu akşam. Efendim size bu talimat mı demeliyim yoksa bu bu e, ne, ne denir, yönetmelik mi denir? Genelge, genelge nasıl ulaştı? Sonra ne oldu? Organize sanayi bölgelerinde bu kesinti neye mal oldu? Ne yaşanıyor şu anda? Biraz anlatır mısınız lütfen?
Ee, şimdi bu bize e,
Eyvah. Ee, Ayhan Bey'in internetinde bir donma...
buradaki elektrik, tabii organize sanayi bölgelerinin geliyor mu sesim?
Bir dondunuz ama şimdi duyuyoruz efendim. Bir sıkıntı olursa tekrar bağlarız sizi. Buyurun lütfen.
Evet, evet. Tamam, tamam. Ee, bize buradaki elektrik kurumu tarafından e, bildirildi. E, tabii tarih, saat e, ne kadar kesileceği bildirildi. Bakanlık tarafından planlandığı bildirildi. Bakanlık hangi e, tesislerde kesileceğini, ne zaman kesileceğini planlamış. Organize sanayi bölgesine de, bölgelerine de e, bildirildi bu. Şimdi Mersin'de yaklaşık ben benim bildiğim kadarıyla yüz elli sekiz tesiste, bugün e, tekrar ben çek etmiştim, yüz elli sekiz tesiste, yani yüz elli sekiz abonelikte dokuz günde iki gün olacak şekilde tesis bazında kesinti planlaması yapıldı. Organize sanayi bölgelerinde de üç gün olacak şekilde yapıldı. Şimdi kurulu gücü bin K V'nın üzerinde olan firmalar için e, planlanmış, e, bize bildirilen, e, bildirildiği şekilde. Tabii bakanlık tarafından e, firmalar bilgilendirilmiş ve kendilerine hazırlanması için bildirilmiş ama tabii hazırlık süresi e, çok azdı firmaların. Herkes bir büyük bir telaş içinde ne yapacağını bilemedi. Bu enerjisiz günleri nasıl geçirecek, nasıl planlayacak? Onlarla ilgili tabii birçok firmamız sıkıntıya düştü. E şimdi özellikle ihracat bağlantısı olan e, firmalarımız büyük sıkıntı çekti. Çünkü iki günlük organize sanayilerdeki üç günlük sıkıntı imalatta büyük bir e, teslim sürelerinin gecikmesine sebep olacaktı. E, o yönden e, çok endişeli bir e, birkaç gün e, geçirildi. Şu anda da tabii e, bunun maliyetinin ne kadar olduğunu da bilemiyoruz ama bizim konuştuğumuz firmalarımız teslim sürelerinin en az on beş yirmi gün geciktiğini, parasal e, konularda tabii fazla bilgi alamadık ama çok yüksek boyutlarda bir maddi kayıp e, artı e, teslim edemedikleri için e, siparişlerini günlerinde pazar kaybı ve müşteri kaybı da e, yaşanabilecektir.
Ceza doğru olacak.
Tabii sorun orada. Ödeme güçlüğü yaşayan var mı Ayhan Bey?
Evet.
Yani teslim süresi on beş yirmi gün geciktiği için ödeme almayan firmalar.
E, yani şu anda e, bize öyle bir şey gelmedi, e, şikayet gelmedi ama tabii ki ödemeleri de e, gecikiyor. Zamanında teslim edemeyecek. İşte üç gün sonra teslim edecekti, on beş gün sonra teslim edecek. Alacağını da on beş gün sonra alabilecek. Bu, bu mutlaka e, firmalarımıza zarar verecektir. Hani kendi firma firmaların kendi ödemeler dengesini e, olumsuz şekilde e, etkileyecektir. Bir de şu var, herkes şundan da endişe ediyor. Bu kesinti gene devam eder mi? Edebilir mi? E, söylendiği gibi, planlandığı gibi iki ya da üç gün kesintiden sonra bu iş bitecek mi? E, normal düzene geçilecek mi? E, bu endişe de var e, firmalarımızda.
Böyle bir böyle bir ihbar aldınız mı? Yani ya da en azından yetkililerle konuştuğunuz zaman böyle bir şey de olabilir, açık kapı bırakıyorlar mı?
Böyle bir şeyi almadık. E, yok, bırakmıyorlar. E, yani bu bu şekilde sonlanacağı söyleniyor. Bu şekilde sonlanacağı söyleniyor ama tabii e, biliyorsunuz e, sık sık söylenenler de e, yani yerini bulmuyor e, bazen bazı durumlarda.
Gerçekleşenler farklı şeyler.
İşte
Gerçekleşmeyebiliyor. Evet, doğru.
Ben yeri geldi diye hatırlatayım.
evet.
bir Kasım'da Enerji Bakanı Fatih Dönmez e, heyete Haziran'a bir sunum yapıyor ve sunumda şöyle demiş.
Arz sorunumuz yok.
Elektriksiz ve doğalgazsız bir hayat düşünmemiz mümkün değil. Bunlar da kısıntıya gitmemiz de söz konusu değil demiş.
Yani henüz iki buçuk ay önce böyle bir açıklaması var. Fakat iki buçuk ayda patlamış Enerji Bakanı'nın iddiası.
Ama onu iki bin yirmi bir yıl için söylemiş Ozan.
Ha, o yüzden.
iki bin yirmi bir yılının sonunda söylüyor işte.
Evet, yani o yılın içerisinde söylemiş.
Ha, anladım.
iki bin yirmi iki için söylememiş.
Peki Ayhan Bey, hiç e, e, işinden olan, yani çünkü eve göndermek durumunda kaldılar tabii bazı sektörler çalışanlarını. Otomotiv sektöründe büyük sıkıntı olduğunu biliyoruz. Cam endüstrisinde büyük sıkıntı olduğunu biliyoruz. Çimento fırınlarında büyük sıkıntı olduğunu biliyoruz. E, yani böyle e, iflasın, konkordatonun eşiğinde olup da bu kesintilerle zor günler yaşayan üreticiler oldu mu?
E, açıkçası Mersin'de o, o derece yani iflasın eşiğine gelen firmalar olmadı ama e, ısı kullanarak üretim yapan, e, özellikle e, yüksek ısı fırınları olan e, mesela cam sektörü Mersin'de e, bayağı e, üretim var cam sektöründe. Bunlar fırınlarını sıcak tutacak şekilde, üretim e, yapmayacak şekilde sıcak tutup içerideki erimiş e, cam ham maddesinin donmaması için e, ancak fırını sıcak tutacak şekilde enerji kullanılmasına müsaade edildi. E, bu firmaların. E, çok büyük cam fabrikaları var Mersin'de biliyorsunuz. E, fırınlardaki e, cam, eri, eriyik cam donduğunda o fırınların tamir edilmesi çok büyük maliyetler ve çok uzun süreler e, gerekmektedir. Onun için bu firmalara e, sadece gere, e, gerekli ısının sağlanması, sürdürülmesi konusunda e, izin verilmiş. Şimdi birçok firma da şöyle yaptı. Bu süreyi bakım, onarım, yani bir kısım işçisini e, izine gönderdi. O sürede, e, kısıntının yapıldığı sürede. Bir kısımda fabrikalarında, tesislerinde bakım onarımlarla, e, yani planlanmamış bakım onarımlarla geçirdiler. Ya işte diyelim ki altı ay sonra, yedi ay sonra, sekiz ay sonra yapacakları bakımları e, şimdi şimdi yapmak zorunda kaldılar.
Şimdi yapmak durumunda kaldılar. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz Sayın Kızıltan, Mersin Sanayi e, e, Odası Yönetim Kurulu Başkanı. Senin Ayhan Bey'e sormak istediğin bir şey var mıydı?
Yok, hayır.
Geçmiş olsun, dileyelim ki bu kesintiler e, bu kadarla kalsın ama e, anlaşılan durum pek öyle değil gibi yaşayarak göreceğiz. E, ama bir belirsizlik.
Yaşayarak göreceğiz tabii. Tabii. Yani bu bir ay sonra bunun faturasının ne olduğu firmalarımız tarafından e, ortaya konacaktır. E, hepimize geçmiş olsun, tüm Türkiye'ye geçmiş olsun. Ben bu arada İstanbullulara da geçmiş olsun diyorum.
Sağ olun.
Onlar zor kış şartları altında biz burada televizyonlardan izliyoruz.
Tabii bizim Mersin için öyle görüntüler inanılmaz geliyor bize. Ama ne yazık ki İstanbullular yaşıyor bu sıkıntıyı.
O kadar emin olmayalım. Az önce Bodrum'dan bir görüntü geldi. Bodrum bembeyaz kar altında. Yani o kadar e, tuhaf bir iklim değişikliği sürecinden geçiyoruz ki en acayip koşullara bile herhalde hazırlıklı olmak gerekiyor. Ayhan Bey, tekrar çok teşekkürler.
Rica ediyorum. Tekrar iyi yayınlar diliyorum. İyi akşamlar.
Kolaylıklar diliyoruz tüm Mersin sanayisine de Ozan.
Ya şimdi şurada burada